İzledik. Adil ve eşit vatandaşlık dedik.
AK Parti Adıyaman Milletvekili ve AK Parti Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Ahmet Aydın, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak başkanlık seçimi adaylarından Joe Biden tarafından yapılan açıklamalara cevap verdi. Milletvekili Aydın, Joe Biden'ın açıklamalarına sert tepki gösterirken siyasi partilerin samimiyet testinden geçtiğini ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kelle koltukta demokratik reformlar gerçekleştirdiğini vurguladı. Türkiye üzerine oynanan oyunlardan ve kurulan tezgahlardan bahsettiğimizde bunu anlamak istemeyenler eğer vicdanları varsa ABD Başkan adayı Joe Biden'ın milletin iktidarından ve milletin lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan duyduğu rahatsızlığa ve antidemokratik yaklaşımlarına bir baksınlar. Şunu herkes bilsin ki Kürtlerin samimiyetine inandığı ve güvendiği tek lider Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Elini değil gövdesini taşın altına koyarak kelle koltukta demokratik reformlar gerçekleştirmiştir. Sorunun çözümü için baldıran zehri içmeye hazır olduğunu icraatleriyle de göstermiştir. Bütün siyasi partilerin samimiyet testinden geçtiği bir süreci yaşıyoruz. Gerçekte yerli ve milli bir duruş sergileyerek millet egemenliğine sahip mi çıkacağız? Yoksa bidon kafalı adam ve onun sahte yüzleri olarak iradeyi ve çareyi başka yerlerde mi arayacağız? Yıllar yılı halkımıza bidon kafalı muamelesi yapanlar her daim Anadolu irfanına yenik düştüler ve kaybettiler. Şimdi bidon kafalı adam gerçekte kimmiş bir kez daha gördük. İçeride dışarıda tüm Türkiye karşıtları birleşip gelseniz de yenileceksiniz, başaramayacaksınız dedi.